Oraya gideceğiz.
Eser Bey'in köyünün arka tarafı.
Evet abi. <laughs> Köyün arka tarafı. Şu yeşillik görünen yer var ya abi başta. Şey ova daralıyor da yeşillik görünüyor ya. Şu yeşil evler görünüyor bak orası.
He, he. Köylü diyordum, inanmıyordunuz işte köylü.
Öyle mi abi?
<laughs> Kocaözü köyü mü?
Kocaözü değil, Karamahmut bizimki. Aradan bir kestirme yol var, oradan gideceğiz.
Hmm.
Hah yazıyor, Karamahmut sekiz yazıyor orada.
Kara Mahmut. Kara Mahmut kimmiş, dedem mi?
Yani zamanında bir Mahmut gelmiş buraya.
Bir Mahmut.
Karamahmut demiş diyor. Şu aradan, şu aradan geçeceğiz, yukarıya gidiyoruz.
Kabadayı adam ismi ya. Kabadayı ismi ya Kara Mahmut.
Bahtı mı kara, kendi mi kara onu bilmiyoruz abi. Bizim soy kütüğüne baktığın zaman babaannemle dedem Adem'le Hava gibi, gerisine gitmiyor yani. Soy kütüğünde onlardan sonrası yok. yetmişlerde yangın çıkmış kapıda.
Hmm.
Bir şey olmuş. Eski Ermeni yerleşimi çok büyük. Oradan bir alengir çevirmişler.
Öyle mi? He.
Eskiden kiliseler miliseler varmış. Bu Kesikköprü'de falan.
He.
Onun tarihini de böyle çok net burada oralarda araştırıp buralarda araştırıp yazan da yok.
Malatya'da çok, evet zaten o.
Bu bölgede bizim köylerde ne olduğunu ne bittiğini çok böyle araştırıp kaleme alan veya bunu hani o dönemi yaşayan yaşayanlardan dinleyenlerden çok şey yapan yok.
Çok yerde yok. Evet.
Yani o da çoğu asimile olmuş şeylerden.
Evet. Tren de geçiyor buradan. Aa, kanyon.
Biz yürüyerek yürüyerek gelirdik yani eskiden.
Geliyordunuz yürüyerek bu yolda.
Tabii tabii. altı kilometre, beş kilometre, altı kilometre trene binerdik aşağıda. Kesikköprü istasyonuna trene binerdik. Veya bazen gelirdik eşekle dedem karşılardı bizi, eşekle gelirdi.
Hadi ya.
Ee, eşyamız falan olduğu zaman dedem gelir karşılar. Beraber giderdik.
Vay be.
Ben yürüyerek çok şey götürdüm. İlçeye, ilçe de yedi sekiz kilometre.
Hmm.
İnek götürdük eskiden. İnek şeye, veterinere veya o şeye çevirmeye getirmeye götürmeye falan. Meşhur Kesikköprü burası, kesinlikle kesin. Zamanında birileri kesmişler burada. Masonlar kesik köprü, kesik köprü kalmış.
Öyle mi?
Çoban Pınarı, Karamahmut. Çoban Pınarı'ndaki arkadaşlar ölüsünlük yapmışlar.
Burada taş düşebilir, ayı çıkabilir mi?
Normal yolu diğer ayaklı çıkar. Ayı çıkmaz abi. İki ayaklı çıkar buraya. Gerçi normalde burada iki ayak yok.
Ayı burada nasıl yaşasın ki ya?
<clears throat> Normal yol yukarıdan köye.
Hayda.
Buradan değil. Burayı asfalt yapınca. Normalde stabilize burası.
He. Kaç dakikamız var?
E, on dakika sürmez.
He?
on dakika sürmez. Diğer yoldan gelseydik ki sana adrenalin yaşatır. Hani ilçenin yolu şurası yani.
He.
Kayanın arkasında diğer tarafta.
Abi böyle alabildiğine boş ya.
beş dakika hem saatte hem de on beş kilometre burası.
Nerelere gelip yerleşmiş sizinkiler ya?
Değil mi işte dedeme söyledim. Ya yer mi yoktu da geldim buraya falan. O zaman orada diyor su mu vardı diyor.
Ne vardı?
Su yokmuş su.
Ha, su.
Su yokmuş. Dedeleri de gelmiş buraya diyor. Gidelim.
Şu görünen yermiş sizin köy.
Aynen ışıkları yanan. Yok değil. Onun bir üstü. Burası çobanın mezrası gibi.
He.
Eskiden mezrası gibiydi. Küçük bir yer. Barajdan sonra sulama şeyler yapmışlar bak. Baraj kenar olduk dedim ya, D S bir sulama göleti yaptı oraya.
He gidi.
Çok istisnadır benim buradan geldiğim çok. Yani yüz kere köye gittiysem bir kere buradan gitmişimdir.
Burada daha mı kestirme?
Veya dönmüşümdür. Orada hep stabilize ediyor. Burası Çobanpınarı. Ev, sekiz on tane ev var orada.
sekiz on tane ev ve köy mü diyorsun?
Yani mezra gibi burası.
Var mı yaşayan?
Köyde değil. Var var. sekiz on bir tane orada var. Ha, iki, iki tane orada var. Dağınık yani. Bunlar antisosyal insan arasına girmek istemeyen arkadaşlar buralara dağılmışlar işte. Bir tanesi de akrabamız bizim Alttaki tanesi.
He.
Baksana şato yapmış herif.
Hmm.
Çeşme koymuş o.
Köy dediğim böyle olur yani. Şehrin dibinde köy olmaz. Köy dediğim bağrım olur, uzak olur öyle.
Olur da beş tane evde de köy olmaz yani.
Bizim köy aşağısı biraz. Bizim yanlış bilmiyorsam yüz altmış hane mi ne var?
Aa. Bayağı iyi bir şey o zaman.
yüz altmış, ben yüz altmış diye hatırlıyorum valla ama öğreniriz detayları.
Devamlı oturmuyorlardır ama.
Yok, yazın buradalar. Yazın derken karlar kalmıyor işte, Nisan'da falan geliyorlar. Bu yeni iki üç sene oldu burası yapılalı.
Vay be. Helal olsun bak gene devleti devletin bak buralara yetişmesi bile çok önemli bir şey ya. Ne olursa olsun abi. Dağın tepesi yani sonuçta.
Bizim aşağı, bundan aşağıda bizim bahçemiz hiç yok.
He.
Bize şey olarak bir faydası olmadı. Bize işte turistik faydası oldu, manzara faydası oldu. O da bir gözükmüyormuş lan burası. Ne yaptılar anlamıyorum.
Vay
Karayollarımız eskiden hep böyleydi. Yani. Dovana dovana gidiyordu.
Hmm.
Benim çocukluğumda. Sonradan yol yapıldı aşağıda.
Rampa aşağı böyle vursa daha kesin olur.
İşte karayolcular yapmış ya.
Karayolcular mı? Köy hizmetleri yapmıştır. Karayolcu yapmaz buraları.
iki yüz senelik mevzu.
Aa ne güzel olmuş bak.
Köyün yerine bak abi. Karadeniz şey gibi oldu.
Çok güzel olmuş ya. Bence gölet yapmışlar ne güzel.
Şey gibi. Manzara da şey oldu.
Evet. Bence çok şahane olmuş ya. Bu su nereden geliyor peki?
Kışın duruyor işte. Kışın
Aa, anladım. Ha, iyi olmuş ama bak.
Yazın kuruyor şey.
Ama kurumuş. İyi yaz. Sorun yok.
Dereler kuruyor yazın.
Ha dereler ha.
Kışın birikiyor işte. Ona rağmen dolu yani bak. Yaz ki, ki bu mevsim hani şey mevsimidir.
Bak dolu evet evet. Balık da vardır Allah bilir burada.
Atmışlar atmışlar.
Ha.
Babama hatta şey kiralıyordu. Jet ski falan kayık mayık koymuşlar. Bizim de şurada en dipteki bahçe bizim bahçemiz. Ama bizim sınırda kaldı.
Ne?
Bizim sınır şey almadı.
Anladım. Ne güzel.
Var var ya bak burada bir.
Bak şu şuraya değer katmış işte. Değer katmış buraya. Manzarası yeter ya.
Hala sınır şeyimiz oldu. Bahçemiz oldu. Taş duvarın olduğu yer var ya abi.
Ha.
Orada bizim yaklaşık iki dönüm bahçemiz oldu.
O ne güzel işte. Değer katmış bak buraya. Manzara olarak da katmış her türlü. Vay be. Çok iyi ya.
Yol eskiden yol bak orada geliyor. Oraya kadar geliyor.
Selamun aleyküm. Ha uçuyor mu?
Güle güle geçelim.
Hadi ya.
Geçelim.
Ne yapsın adamlar ya? Müdürüm sana bir yol hikayesi filmi çektim.
Evet. Seslendirelim.
Çocukluğumuzun geçtiği.
Evet evet. Bak. Neredeyse girdikten beri hep çektim yani.
Şurada var mesela.
Hmm. Bura mı sizin bahçe?
Evet.
Hmm, çok iyi ya.
Denize sıfır diyorlar ya, bizimki de abi Giresun.
Ha. Zenginsin sen demek. Sende şimdi heyecan vardır müdürüm. Ne zamandır.
Yani yok ya.
Bırak şimdi anneni göreceksin, heyecanlanmayacağım mı?
Eskiden eskiden çok böyle şey olmaz mı? Bir süre sonra kalaslaştı bazı duygularımız.
Ama yani çok enteresan. Gelip buraya köy kurmaları çok enteresan.
Su.
Su anladım da yani.
Ya yamaca yamaca şey taş taş duvarı taş duvarı yamaca örüyor, üstüne kayısı dikiyor yani, düşünsene.
Su da olsa abi. Su da olsa ya. E, kaç senelik köy abi burası? O zaman eskiden kayısı mı vardı burada?
Elma mı? Elma değil mi? Kayısı değil.
Evet, evet. Kaç senelik köy abi burası?
Araba bile geçmiyor bak bu tarafa. Demek ki çalılar çırpılar bir şey yapılmış yani. Babamın dayısı, halası. Akrabalar.
Evet.
Amcası, aa, evi yıkıldı mesela.
Aha. E, depremde mi yıkıldı?
Evet. Bir sene oraya giriyor.
Yukarı çık, yukarı, yukarı.
Oraya gir oraya. Telefonla konuşuyor. Bizim köylü değil bu arada. Köylü değil, depremde yıkıldı. Yani ikisi, biri dayısı, biri amcası.
Hmm.
Normalde bizim yolumuz burası.
Hmm.
Su içmek istersen çeşme suyu.
Yok yok. Yok yok.
İki tane böyle büyük taş.
Hmm.
yüz iki yüz senelik var yani.
E onu diyorum ben sana. Kayısı olmadan önce niye nasıl gelmiş? Girmişler buraya.
Canım var yaşıyor. Yapıyorlar da.
Eski köy işte.
Şey değil.
Vay be.
Yani merkezi göbeği burası. Evler o tarafta, evler o tarafta, evler o tarafta.
Hmm. Hmm. Alabalık şey mi acaba bu?
Evet, bunlar sulama çeşmesi.
Hmm.
Çeşme. Soku işte bu bak.
Hmm. Ne?
Taşı görüyor musun?
Evet.
Onun içinde işte şey yazarlar.
Hmm.
Yarma yaparlar. Yani işte amcalar. Şurası da bizim ev tabii.
Hmm.
Bizim var mesela bahçemiz var.
Hmm.
Şey, balkon. Var mı buraya? Sığmaz herhalde değil mi?
Bilmiyorum ki. Sığabilir. Geri geri çıksan sığabilir.
Gelelim, gelelim, gelelim.
Kafadan mı gireceksin?
Ya aşağı bırakayım seni de. Böyle camimiz bile var ya.
Aa, Kara Mahmut Camii.
Köyümüz
Buradan nereye bak, buradan gidiyorsun.
Akrabalar, dayılar, amcalar var. Yazlık işte kalan bir bunlar var. Burada.
Hmm.
Bu da Aytekin abiye benziyor. Bizim o şeyin evi de burası.
Tanıyorlar mı seni hepsi?
Beyoğlu Emniyet Müdürü dedim ya. Onların evi de açıklarız.
Hmm.
Gidersek yatar şey yaparsın. Köyümüze gittik.
Hmm.
Hatta burada bile olabilir. Arabalar var hepsi de.
Hmm.
Şurası onların evi.
Hmm.
Burası amcasının evi.
Nereye gidiyorsun?
Muhtar, muhtar döneceksin abi.
Hmm.
Muhtar, muhtar, muhtar.
Baban kapıya çıkıyordu demin.
He.
Evmiş unuttu diye, diye düşünebilir yani.
Allah bilir mangal, Allah bilir mangal yapmıştır, onu da yakmıştır amına koyayım.
Düşünebil, düşey diye demiştir o.
He?
Unuttu, evi unuttu, evin yolunu diye düşünmüş olabilir.
Ha yok döneceğim ben.
<laughs> İyi ya.
Döneceğim, dur. Dolmalık biber lazımsa şuradan hemen gelelim abi.
Ne?
Dolmalık biber lazımsa şuradan hemen alalım.
Ha, alırız alırız.
Oradan buraya, buraya gelinceye kadar dört tane çeşme var orada.
Alırız alırız. Dolmalık biber bunlar şey değil mi? Kurutulmuş. He?
Kurup kurutmadıklarını alacağız abi şimdi gelmiş yere.
Hmm.
Abi şimdi patlatacağız ne varsa.
<laughs>
Hele şu depoyu bir açak falan dedim.
Babaya mı?
Evet. Şey şurada işte baraj şuradan şey de görünüyor.
Hmm.
Telefon burada çekiyor. Turkcell burada çekiyor bir tek. Ha burada çekiyor.
Ha.
İman gücüyle.
<laughs>
<laughs> Bence bu araba oraya girmez.
He. Abi geri geri girerdi oraya.
Girmez abi.
Ne kadar dar yapmışsınız abi siz buraları ya.
Yok abi gevşek yol abi.
Komşular birbirine.
Şuraya şöyle kafadan koyacağız, duracak.
Buraya girerdi ben, ben sana söyleyeyim.
Ya şöyle.
Geri geri girerdi oraya.
Nereye girecek?
Buraya araya. Şu altına.
Biz şuraya koyarız.
Abi girer diyorum bak ben sana baktım ben çünkü.
Şöyle dursun şeyin kenarında. Arkadan araba gelsin yeter. Kafayı uzatak şuraya. Önü kurtarıyor mu?
Kurtarıyor. Kurtarıyor kurtarıyor. Burası sokak yolu değil mi abi?
Ne sokağı abi? Sokak mı olur?
Abi sen o deneseydin ya orayı.
Abi girmedi.
Girmez mi?
Dur bakarız yine de.
Bence girer.
Uzun bunun kırımı yok çok. Hala bir şey yapalım bakarız. Geçiyor mu arkadan araba?
Bakacağım. Geçti. Geçti ama biraz geçer, biraz daha verebilirsen ver.
Buraya girsin diyorlar.
Cevap, bak annen ne diyor, buraya girsin.
Hayır. Buraya girsin. Hayır. Dedem buraya girsin.
Merhaba.
Sizsiniz herhalde.
Evet. Eser girer buraya girer.
Gelsene geldik çocuklar. Sesleneyim duymuyorsunuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ben annesiyim.
Merhabalar. Abi ne haber ya?
Sağ ol.
Şöyle çekerek geleyim seni.
<laughs> Öyle mi?
Evet.
Hadi hoş geldin.
Nasılsın?
Sağ ol, sağ ol. Teşekkürler.
Evet.
Sağ ol. Sen nasılsın?
Hamdolsun abi. Abi geri geri çıkarsan, geri geri gelirsen girer.
Oğlum girer girer.
Aşağıda bir
Kuşun gelirim.
Araba geçti, ben de şeyi zannettim.
Ha yok ya.
Ne var ne yok iyisin?
İyi abi sağ olasın.
Seslendim sana bak.
Sen nasılsın?
Sağ ol, sağ ol. Ben de hazırlık yapıyordum.
Ne hazırlığı yapıyorsun ya? Ne gerek var?
Ee, çok yaptınız bir de.
Ne gerek var ya? Ne hazırlığı yapacaksın ya?
Ee, olur mu? Olur mu?
İyi misin?
Vallahi iyiyim, sağ ol, sağ ol. Sen de iyisin.
Nasıl sürpriz yaptık size?
İyidir, sağ ol. Sürpriz yaptınız.
Değil mi? İyi olmadı mı?
<laughs> Abo, ne demek?
He?
Ne demek? Ne demek?
Vallahi dedim abi görmemiz lazım dedim. O da dedi annemi görmem lazım.
Evet, sağ olun, sağ olun.